Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bütçe görüşmelerinin sonuna geldik. 2024 yılı bütçe öngörülerini bu bütçe döneminde enine boyuna tartıştık. Bu süreçte katkı koyan bürokratlara tekrar teşekkür ederim. Özellikle Maliye Bakanlığı'nın bürokratlarının Ağustos ayından beridir devam eden hummalı bir şekilde bütçe hazırlıkları süreci aslında bugün sona ermiyor. Yeni bir evreye kendisini bırakıyor. 2024 yılında rakamlarla tekrar boğuşma başlıyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, elbette ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıların özünü, ayrıntılarını ve bunlarla ilgili görüş ve önerilerimizi bu bütçe dönemi boyunca çeşitli başlıklar altında bakanlıkların bütçelerinde dile getirdik. Bu kısımda çok özetle daha önce değindiğimiz ekonominin gelişimiyle alakalı olması gereken tekrar bir konuyu sizlerin gündemine getirmek istiyorum. Biraz da altını çizmek adına. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçenlerde yapılan bir kamuoyu yoklamasında ülkemizin halkımıza sorulduğu zaman en önemli sorunu nedir diye birinci sırada ekonomi çıkıyor değerli arkadaşlar. Tabii bu hepimizin gördüğü, bildiği, sokakta da yaşadığımız bir sorun. Ve büyük oranda çıkıyor bu sorun. %50'ye yakın bir oranda. İkinci önemli sorun da hayat pahalılığı. Yani satın alma gücü. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, elbette bu yapılan yoklamada üçüncü sorun da eğitim çıktı ortaya ama arada bir fark var. Yani daha yoğun olan halkımızın gündeminde ekonomi, hayat pahalılığı, satın alma gücü ve bunlar sürekli halkımızı meşgul ediyor. Birinci sırada ve büyük oranda, yoğun bir şekilde. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, elbette durum bu olunca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelirlerini artırmak ve bu konuda yapılacak çalışmalar daha da fazla bir önem arz ediyor. Burada daha önce Ekonomi Bakanlığı'nın bütçesinde de dikkatinizi çekmiştim. Yine İstatistik Dairesi'nin açıklamış olduğu 2022 verilerine dayanarak vermiş olduğumuz bilgi neydi değerli arkadaşlar?
14.648 dolar olan kişi başına düşen gayri safi milli hasılanın payının gelir dağılımı adaleti açısından ülkemizde tehlike sinyalleri veren bir işaret buyurmuşlardı bizlere. Neydi o? Gelir dağılımında %60'ın payı kişi başına düşen 14.648 doların altında seyrediyor değerli arkadaşlar. Özellikle de %20'lik payın 4.687 doların altında olduğu öngörülüyor. Bunu İstatistik Dairemiz açıkladı. Değerli arkadaşlar, bu elbette önemli bir gösterge. Ne açıdan önemli bir gösterge? Ülkemizde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gelir dağılımındaki adalet gittikçe bozuluyor. Gelir dağılımındaki eşitsizlik gittikçe artıyor. Bu da önümüzdeki sürecin kısa vade ve orta vadenin aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için ne kadar önemli olduğunu ve bir yandan özellikle kamu sektöründe çalışan personelin hayat pahalılığı karşısında satın alma gücünün erimesine dönük yapmakta olduğumuz işte hayat pahalılığı düzenlemesi çalışmaları, 6 ayda bir olan uygulama 4 ayda 1'e dönecek önümüzdeki yıl 2024 yılı için böyle bir öngörü var. Bütçede de böyle bir öngörü var. Değerli arkadaşlar, ama bunun yanı sıra sadece kamu sektöründe çalışan personelin değil, aynı zamanda özel sektörde de çalışan insanlarımızın satın alma gücünü, hayat pahalılığı karşısındaki eriyen satın alma gücünü korumaya dönük başta asgari ücretin güncellenmesi olmak üzere kesinlikle değerli arkadaşlar 2024 yılı için ayrı bir hassasiyetle değerlendirilmesi gerekmektedir. Neden? Çünkü birçok arkadaşım değindi, Sayın Bakanlar da cevabi konuşmalarında ekonominin içinde bulunduğu durumla alakalı yapmış oldukları konuşmalarda değindiler. Elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de elinde bulunan olanaklar çerçevesinde bu sorunlarla boğuşmaya devam edecek, çalışacak. Ama bunu yaparken değerli arkadaşlar, özel önem göstermemiz gereken noktalar nelerdir diye sorduğumuzda işte ülkemizin yapılan kamuoyu yoklamasında da ortaya çıktığı gibi en önemli sorun olarak halkımızın yoğunlukla gördüğü ekonominin, hayat pahalılığının, satın alma gücünün En iyi derecede, maksimum derecede korunabilmesine dönük hamlenin yapılabilmesi için değerli arkadaşlar, gelir dağılımında ortaya çıkan bu adaletsizliği daha fazla erozyona uğratmadan 2024 yılından itibaren gerekli tedbirlerin alınması önem arz etmektedir. Bunlarla ilgili elbette yine 2024 yılı içerisinde gündem dışı konuşmalarımızda çeşitli önerilerimizi sunacağız. Daha önce sunduğumuz gibi.
Mesaj attım sana.
Ama çok kabataslak altını çizmek gerekirse az önce söyledim. Hayat pahalılığı düzenlemesiyle yapılacak olan uygulamanın kamu sektöründe görev yapan personelin yanı sıra özel sektörde canla başla çalışan insanların asgari ücret düzenlemesiyle beklentilerine cevap vermek de değerli arkadaşlar bu memleketin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin boynunun borcudur.
Kürsüdeyim. Kürsüdeyim, mesaj attım sana, oku mesajı da attım mesaj.
O yüzden bu gelir dağılımında oluşan adaletsizliği ortadan giderebilmek adına bu yönlüyle 2024 yılında hassasiyetle yaklaşmamız gerekmektedir. Aynı durum değerli arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde de devam etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'nde de ayrıntılarını daha önce de sizlerle paylaştım. Ortaya konan hedeflere bakıldığında özellikle satın alma gücü paritesi açısından Türkiye Cumhuriyeti'ndeki halkın alım gücünün korunmasına dönük asgari ücret düzenlemesi yanı sıra emekli maaşlarının artırılması da gündemdedir. Neden değerli arkadaşlar? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde de hayat pahalılığı çok yukarılardadır. Enflasyon ve faiz sarmalının getirdiği sonuç orada da halkın alım gücünü çok büyük bir miktarda erozyona uğratmıştır ve gerçekten insanlar geçinme derdini yaşamaktadırlar. Dolayısıyla bütçe görüşmelerinin yapıldığı Türkiye Cumhuriyeti'nde de aynı konular bizdeki yaşananlara paralel değerli arkadaşlar tartışılmaya devam etmektedir. Örneğin asgari ücretin Türkiye'de daha önce buradan söyledim 11.000 TL'den 16 binlere çıkarılması öngörülüyor değerli arkadaşlar. Çok değil. Bir sene önce bu asgari ücret Türkiye'de 2000 kusurlardaydı. Dolayısıyla değerli arkadaşlar Gelinen durumun vahamiyeti rakamlarla da kendini göstermektedir. Türkiye Cumhuriyeti'ni neden örnek veriyorum ısrarla? Çünkü değerli arkadaşlar, Türk lirası kullanan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti doğrudan Türkiye Cumhuriyeti'nin uygulamakta olduğu ekonomik politikalardan etkilenmektedir. Aynı zamanda dolaylı olarak da Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisinin seyrine göre de etkilenmektedir. Dolayısıyla burada atacağımız adımları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisini iyileştirme noktasında mutlaka yapmamız gerekenleri değerli arkadaşlar, oradaki gelişmelere paralel düşünmek ve ele almak durumundayız. Değerli arkadaşlar, bu konularla ilgili detayları daha farklı bakanlıklar bütçeleri tartışılırken de sizlerle paylaşmıştım. Aynı konulara tekrar girmeyeceğim ama özetle şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ithalatı değerli arkadaşlar, geçen gün Ekonomi Bakanlığı'nın bütçesinde de söyledim. Bugün Sanayi Odası da paylaştı. Ocak-Eylül döneminde 2 milyar 41 milyon dolar, 127 milyon dolar da ihracat değerli arkadaşlar. İthalat 2021'e göre %43 civarında 2022 rakamlarında arttı. Bunu daha önce nedenlerini buralardan tartıştık, konuştuk. Peki biz bu dış ticaret açığını, yani ithalatın ihracata olan farkını dış ticarette ihracatımızı artırarak kapatabilir miyiz? Hayır. Mümkün değil bu rakamları kapatmak. Ama biz bu rakamları, bu açığı nasıl kapatıyoruz? Ülkemizde hizmetler sektörüyle, turizmde ve üniversite alanında elde etmekte olduğumuz gelirlerle bu açığı kapatmaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, peki burada biz 2024'te neyin üzerine odaklanmalıyız? Halihazırda dünya bu kadar sorun yaşarken Türkiye Cumhuriyeti az önce sıraladığım ekonomik sıkıntılarla boğuşurken biz hangi konunun üzerine odaklanırsak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kısa vadede ekonomisine artı kazandırır ve ülkenin gelirini artırır. Yani gayri safi milli hasılayı artırır. Yani kişi başına düşen gayri safi milli hasıla oranını, rakamını yukarıya çeker. Değerli arkadaşlar, daha önce de söyledim. Yeşil Hat tüzüğü üzerinden yapılmakta olan ihracat Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından çok önemli bir noktaya gelmiştir. Bunu artık hepimiz hissediyoruz.
Sanayi odamızda açıklama yaptı yerli mallar haftasında ve çağrı yaptı. Dedi ki bu konuda bizleri daha çok destekleyin. Ülkedeki sanayi üretimi son yıllarda %15 oranında artmaktadır diyor. Ülkedeki sanayi üreticilerin ciroları 500 bin dolarlardan 5 milyon dolarlara, 15 milyon dolarlara çıkmaktadır diyor toplamda. Dolayısıyla bu ortaya çıkan durum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelirlerini artırmak noktasında ihracatının artırılması ve tabii ki dış ticaret açığının da nispeten biraz daha aşağıya çekilebilmesi için önemli bir fırsattır değerli arkadaşlar. 2021 yılında 6 milyon euro olan Yeşil Hat üzerinden yapılan ihracat 2022 yılında 14 milyon euro olarak gerçekleşmiştir. Kusuratlarını söylemiyorum. 2023 yılında da 16 milyon ve üzeri beklenmektedir. Yani bu yılın sonuna kadar olan süreçte. Daha önce de söyledim. Bu konuda sanayi odamızın da üzerinde durduğu Yeşil Hat tüzüğü üzerinden yapılan ihracatın konu olduğu ürünler silsilesini buralardan sıralamıştım. Esnaf ve zanaatkarların bu ürünlere katmaya çalıştığı diğer ürünleri de buralardan sizlerle paylaşmıştım. İşte değerli arkadaşlar, bizim 2024 yılında kısa vadede bu noktada bir seferberlik ortaya koymamız gerekiyor. Bunu yapabiliriz. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ihracat maliyetleri açısından da çok küçük rakamlarla karşı karşıya kalmasını gerektirecek bir durumdur. Neden? Çünkü kara kapılarından geçişlerle yapılmakta olan bu ihracat değerli arkadaşlar, düşünün siz, Türkiye Cumhuriyeti dış ticaret açığını daraltmak için, aşağıya çekmek için ihracat kapasitesi yüksek olan ülkelere, örneğin Amerika Birleşik Devletleri'ne ithalatı o ülkeden daha fazla yaptığı için daha fazla ihracat yapmak hedefini ortaya koydu 2024'te. Amerika'ya yapılacak olan ihracatın maliyetini düşünün değerli arkadaşlar. Ama neden böyle bir hassasiyet ön plana çıkarılıyor? Çünkü dış ticaret açığının aşağıya çekilebilmesi için kendine göre Türkiye Cumhuriyeti belli başlı hedefler ortaya koymuştur. Bu hedeflerin içerisinde yüksek maliyetlerle ihracat da söz konusudur. Peki bununla ilgili ne öngörmektedir? İhracat destek Primleriyle, ihracat destek programlarıyla değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye ekonomisinin içinde bulunduğu ekonomiyi daha ileri taşımak için, düzeltmek için, halkın alım gücünü düzeltmek için bir çaba ortaya koymakta, politika tercihlerini ortaya koymaktadırlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde biz bu kısa vadede ne yapmalıyız? Tekrar altını çizmek istiyorum. Sanayi Odası'nın yaptığı açıklamada belirttiği gibi değerli arkadaşlar, Güney Kıbrıs ithalat ihracat oranı %40 diyor Sanayi Odası. Malta ithalat ihracat oranı %50'dir diyor. Kuzey Kıbrıs 100 doların içerisinde diyor 8 dolar ihracat, 92 dolar da ithalattır diyor. Bunu diyor biz daha da iyileştirebiliriz. Son yıllarda sanayicilerin ortaya çıkan performansı bu konuda bizlere gerçekten motivasyon sağlamaktadır. Peki ne yapmalıyız? Ekonomi Bakanlığı'nın bütçesinde de konuştuk. Ekonomi Bakanlığı'nın öngördüğü bazı hususları değerli arkadaşlar, örneğin ihracatın katma değeri yüksek ürünlerde hayat bulabilmesi için öngördüğü bu hususların, bu çalışmaların 2024'te hayata geçmesi, fonksiyon kazanması, Türkiye üzerinden ihracatın daha hızlı ve kapsamlı olabilmesi için öngördüğü, programında öngördüğü hedefi gerçekleştirmek adına çaba sarf etmeliyiz. Güney Kıbrıs'a Yeşil Hat tüzüğü üzerinden hayata geçirdiği hizmet ihracı konusunu da daha fazla teşvik ederek, motive ederek işletmelerimizi artırmalıyız. Artırabilir miyiz? Artırabiliriz. Peki eğer Maliye Bakanlığı az önce devrim arkadaşımın da bahsettiği gibi gelirler konusunda elde edilmesi muhtemel tahminlerin ötesinde gerçekleşme rakamlarında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hazinesi olarak daha fazla gelir elde ediyorsa değerli arkadaşlar, biz de bu gelirleri daha doğru, daha rasyonel politikalarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin toplamda gelirlerini artıracak, ekonomik durumunu iyileştirecek ve nihai tahlilde Kıbrıs Türk halkının gelir dağılımındaki adaletini de daha da iyileştirecek olan unsurları devreye koymak zorundayız değerli arkadaşlar. Bu konuda gerçekten 2024 yılı Türkiye Cumhuriyeti'nin iş dünyası tarafından belirsizlik yılı olarak ilan edilmiştir. Sayın Bakan da biraz önce söyledi bunu. 2025'e bazı olumlu gelişmeleri ötelemek zorunda kalmışlardır. Bir kısım beklenmeyen ve istenmeyen dışsal faktörlerden dolayı. Dolayısıyla biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak 2024 yılını kendi olanaklarımız çerçevesinde yapabileceklerimizin en iyisini yapmaya dönük çalışmalarla doldurmalıyız değerli arkadaşlar. Bunları tekrar sizlerle paylaşmak istedim. Bu konuda 2024 yılının ülkemize, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bütçe hazırlıkları kapsamında katkı koyan bütün Maliye Bakanlığı'nın bürokrat arkadaşlarına da teşekkür ederim. 2024 yılı bütçesinin ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diler. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.